Merhaba arkadaşlar. beş yıl önce almış olduğum Toshiba marka laptopumu biraz daha hızlandırabilmek için bir adet S S D ve Frisbee'nin iki buçuk inç dokuz buçuk milimetre olan yuvasını aldım. S S D'm Samsung'un sekiz yüz altmış Evo modeli ve beş yüz gigabayt modelini aldım. Şimdi bunun montajına geçelim. Evet arkadaşlar, laptopumuzun arka yüzünü çevirdik. Ben şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Almış olduğum S S D'yi normal hard disk yerine takacağım ve Windows ona kuracağım. İçinden çıkan bir terabaytlık yedi bin iki yüz R P M hard diski ise burada bulunan aparat sayesinde C D yerine takmayı düşünüyorum. Bunun için bu tabii ki arkasının kapağının açılması gerekiyor. Benim de şöyle bir aparatım var, tornavida setim. Öncelikle şuradaki plastikleri kaldırıyoruz. Evet, şu anda bütün uçları çıkardım. Bunun için yine yıldız setimden yıldız uçluyu tornavidayı alıyorum ve vidaları tek tek söküyorum. Evet, bütün vidalarımızı şu anda söktük. Ee, yine düz uç vasıtasıyla. Ee, şimdi şuradaki daha önce şunu göstereyim. Ee, şuradaki vida söktüğümüzde direkt olarak C D sürücümüz yerinden çıkıyor. Ben daha önce bunu tabi e, değiştirdim. O yüzden şu ön kapağını size e, içinden çıkan hard diskimi de göstereyim. Evet, içinden çıkan bir terabaytlık hard diskim burada. Kullanmış olduğum aparat da bu şekilde. E, tek bundan söktüğüm şuradaki e, vidayı sökerek buraya taktım. Bu da e, buraya tutturarak çıkmasına engel oluyor. Evet, artık bu C D sürücümüz boşta. Ben şuraya da şu şekilde bantladım. Yani bunu buraya taktığımda yine şöyle göstereyim. Yani bir bütünmüş gibi oluyor. Yani e, sanki bir C D sürücü varmış gibi gözükmekte. Şimdi kapağımızı açalım.
Evet, vidalarımızı söktükten sonra e, kapağımızı bu şekilde kolayca açıyoruz. E, ben daha önce çıkardım. Hard diskimiz normalde burada oluyor ve almış olduğum Samsung S S D'mi e, normal çıkan şu şekilde göstereyim. Zaten aynı ölçülerde normal içindeki hard diskle e, bundan çıkan çerçeveyi e, buna tutturdum. Zaten vida yerleri mevcut. Hard disk giriş yeri de burası. Ve bu şekilde hard diskimizi oturtturuyoruz. Evet. Hard diskimi oturtturduktan sonra yani yıldız ucumu takıyorum. Hard diskimizi sabitliyoruz. Evet, işlem bu kadar. Ee, bunu da buradayken göstereyim. Bu da buraya girecek. Ee, şuradaki yuvalar burada bulunan girişlere giriyor. O da bu şekilde olacak. Tabi e, kapağımızı kapattıktan sonra bunu takacağız. Evet, işlemimiz bu kadar. Ee, şimdi yeni kapağımızı kapatıyoruz. Ve tek tek bütün vidaları sıkıyoruz. Bütün bağlantılarımızı yaptık. Ee, şimdi artık laptopumuzu açabiliriz.
Evet arkadaşlar, hard diskimizi test ettik. Yazma beş yüz elli dokuz, okuma beş yüz yirmi altı civarında. E tabi benim hard diskim birazcık dolu olduğu için, yüzde kırk beşi neredeyse yarısı dolu olduğu için biraz daha yavaş olabilir. Ama e, bu bile bana fazlasıyla normal hard diske göre yetti. O yüzden e, bu tarz bir laptopunuz varsa bu tarz bir uygulamayla bir laptopunuzu biraz daha hızlandırabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.